Arkadaşlar, Kuta'dan herkese selamlar. Bali'den. Şimdi polis departmanındayız böyle. Böyle bir yerde bekliyoruz. Gece 2.30 civarı yattım. 2.30 civarı bir Avustralyalı bir de Rus bir arkadaşla muhabbet ettik. Arkadaşım Şubat ve ben beraber muhabbet ettik, sohbet ettik. Sonra bayağı bir yorgunduk zaten. Bayağı bir kilometre yol yürümüştük. Ve uyuduk 2.30'da. Saat 7.